Bir diğer kriz işçilerin bayram ikramiyeleri. Belediye işçileri bu bayram ikramiye almamıştı. Konu gündeme geldi.
Her bayramda belediye başkanlarımız işçilerimize ikramiye verirlerdi. Ancak bu bayramda yirmi bine yakın işçimize ikramiye verilmediği haberini aldık.
İşçinin haklarını savunup onların sesi olan o isim Ankara Büyükşehir Belediye Meclis Başkan Vekili AK Partili Fatih Ünal'dı.
İşçilerimiz mağdur olmuşlar. Bu anlamda bayramda ikramiye verilmeyen işçilerimizin ikramiyelerinin verilmesini talep ediyoruz.
Mansur Yavaş ikramiye verilmediğini doğruladı. İşçilerin mağduriyetini düşünmeden bütçemiz yok dedi, kestirip attı.
İkramiyeyle ilgili belediyenin bütçesi uygun değildi.
Ve Mansur Yavaş'ın seçimden önce dile getirdiği metro vaadi. Mansur Yavaş otuz bir Mart öncesi katıldığı işte bu canlı yayında Ankaralılara beş yıl içinde elli sekiz kilometrelik metro vaat etmişti.
En insani çözüm toplu ulaşım. altmış altı kilometre raylı sistem hattına önümüzdeki beş yıl içerisinde elli sekiz nokta dört kilometre raylı sistem eklenmesini planlıyoruz.
Ama seçim öncesi vaadini çabuk unuttu Yavaş. Mansur Yavaş meclis toplantısında metro yapım işini Ulaştırma Bakanlığı'na devretmeyi planladıklarını açıkladı.